Merhaba. 26 Mayıs ile 1 Haziran arasındaki gökyüzü görünümleri bizleri hem zihinsel hem de ruhsal anlamda güçlü bir değişim eşiğine getiriyor. Bu haftanın en dikkat çekici olayı Satürn'ün 29 yıl sonra yeniden Koç burcuna geçişi. Satürn astrolojide karmayı, sorumluluğu ve zamanın öğretmenini temsil eder. Koç burcuna geçişiyle birlikte hayatlarımızda artık cesaret, bireysel duruş ve liderlik konularında sınanacağımız yeni bir döngü başlıyor. Bu sadece bir hafta değil, 2028'e kadar sürecek bir temanın başlangıcı. Kendi kararlarımızın sorumluluğunu almak, kim olduğumuzu yapılandırmak zorundayız. Haftanın ikinci büyük olayı ise 27 Mayıs'ta gerçekleşecek İkizler Burcu'ndaki yeni ay. Bu, yılın en zihinsel yeni ayı. Bilgi, iletişim, eğitim ve niyet belirleme alanlarında yepyeni başlangıçlar için güçlü bir fırsat. Ve bu enerjiye eşlik eden bir başka kıymetli görünüm de Merkür ile Güneş'in İkizler Burcu'nda kavuşması, yani Merkür cazimi. Bu, zihinsel berraklık, içsel aydınlanma ve doğru karar anları için astrolojide nadir ve özel kabul edilir. Doğru bilgiyle ilerlemenin, iç sesimizi duymanın tam zamanı. Bu üç büyük göksel olay burçlara göre çok farklı şekillerde tezahür edecek. Şimdi gelin bu enerjiler her bir burcu nasıl etkiliyor birlikte bakalım. Sevgili Koç, bu hafta senin için çok özel bir dönemin kapılarını aralıyor. Çünkü Satürn tam da senin burcuna geçiş yapıyor. Bu, 29 yılda bir gelen nadir bir döngüdür ve 2028'e kadar seni bireysel sorumluluk, olgunlaşma ve içsel yapı kurma konularında derin bir sınavdan geçirecek. Satürn astrolojide karmanın gezegenidir. Hayatında uzun süredir ihmal ettiğin ya da ertelediğin şeyler bu dönemde yüzeye çıkabilir. Ama korkma. Bu transit aynı zamanda sağlam temeller atma, iç gücünü yapılandırma ve kalıcı başarılar elde etme fırsatı da sunar. Artık kim olduğun sorusuna yüzeyde değil, derinlemesine cevap vermen istenecek. 27 Mayıs'ta gerçekleşecek İkizler Yeni Ayı seni zihinsel olarak hızlandırıyor. Kısa seyahatler, yazılı sözlü projeler, eğitimler, seminerler, başvurular gibi konular gündeme gelebilir. Bu yeni ay, Satürn'ün sana yüklediği sorumluluk enerjisini destekleyici bir biçimde çalışıyor. Yani hem düşünecek hem de düşündüğünü uygulamaya geçirecek bir güce sahipsin. Ve son olarak 29 Mayıs'ta Merkür ile Güneş'in İkizler Burcu'nda kavuşumu, zihinsel berraklık, net konuşmalar ve doğru kararlar açısından büyük bir aydınlanma anı olabilir. Belki uzun zamandır kafanı kurcalayan bir konuda içsel bir netlik elde edeceksin. Merkür senin iletişim, ifade ve kararlılık alanını aktive ediyor. Bu yüzden bu hafta bir fark ediş haftası olabilir. Özetle bu hafta senin için yeni ben inşasının ilk taşı döşeniyor. Hem zihinsel olarak büyüyorsun hem de ruhsal olarak daha sağlam bir duruşa geçiyorsun.
Cesaretinle tanınan sen, şimdi bu cesareti bilinçli bir güce dönüştürme yolundasın. Sevgili Boğa, bu hafta seni özellikle içsel dünyanda ve finansal konularda etkileyici gelişmeler bekliyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi senin için bilinçaltı, kapanmamış defterler ve geçmiş karmalarla yüzleşme dönemini başlatıyor. Gizli kalan duygular, bastırılmış korkular veya farkında olmadan sürüklediğin ruhsal borçlar şimdi göz önüne çıkacak. Bu süreçte içsel olarak derinleşecek, ruhsal sorumluluklarını daha net görecek ve bazı duygusal kalıpları geride bırakma fırsatı bulacaksın. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı para evinde gerçekleşiyor. Gelirinle ilgili yeni başlangıçlar, iş fırsatları ya da maddi düzenlemeler gündeme gelebilir. Kendine yeni bir bütçe planı yapabilir, gelir artırıcı yollar üzerine düşünebilirsin. Değer verdiğin şeyleri gözden geçirme zamanı. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu zihinsel netliği para konularına taşıyor. Hangi alanda risk alıp nerede istikrarlı kalman gerektiği konusunda iç sesin sana doğru yolu gösterecek. Bu kavuşum bir yatırım ya da iş kararı için içsel bir aydınlanma getirebilir. Sevgili ikizler, bu hafta yıldızlar tam anlamıyla seni parlatıyor. 27 Mayıs günü burcunda gerçekleşecek olan yeni ay, senin için hem ruhsal hem de fiziksel olarak yeni bir sayfa açma fırsatı. Kimliğini yenilemek, görünüşünü değiştirmek, yeni bir hedef belirlemek veya toplumsal duruşunu tazelemek için güçlü bir göksel destek altındasın. Aynı günlerde etkili olan Satürn'ün Koç burcuna geçişi, senin sosyal çevren, hedef grupların ve arkadaşlık yapılarında daha seçici ve disiplinli olman gerektiğini vurguluyor. Artık kimlerle yürümek istediğini sorgulayacak, yüzeysel bağları eleyerek kalıcı ve anlamlı ilişkiler kuracaksın. Bu bir nevi sosyal karmanın temizliği. 29 Mayıs'ta Merkür'ün Güneş'le burcunda kavuşması içsel olarak seni tam anlamıyla aydınlatıyor. Fikirlerin berraklaşıyor, ne anlatmak istediğini net olarak ifade ediyorsun. Eğer bir sunum yapacaksan, bir sözleşmeye imza atacaksan ya da önemli bir konuşma planlıyorsan bugünü seçmen harika olur. Sevgili Yengeç, bu hafta içsel dünyanda derin bir hareketlilik yaşanıyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi senin için toplumsal statü, kariyer hedefleri ve sorumluluklarla ilgili büyük bir yeniden yapılanma süreci başlatıyor. Artık sahneye çıkma, hedef belirleme ve bu hedef doğrultusunda ciddi adımlar atma zamanı. Satürn burada seni geçmiş deneyimlerinin sorumluluğunu alarak geleceği yapılandırmaya zorluyor. Bu aynı zamanda kariyer karması ile de yüzleşme anlamına geliyor. Hak ettiklerin, emek verdiklerin ve eksik bıraktıkların seni bekliyor. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı bilinçaltı alanını aydınlatıyor. Bu, ruhsal bir temizlik yapman, eski korkularını bırakman ve iç sesini daha iyi dinlemen için çok uygun bir dönem. Gizli kalan düşünceler, bastırılmış arzular ve çözülmemiş duygular bu dönemde kendini gösterebilir. Dinlenmeye, meditasyona ve maneviyata yönelmen bu süreci kolaylaştıracaktır.
29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu zihinsel olarak seni içten içe aydınlatabilir. Belki kimseyle paylaşmadığın ama içsel olarak seni sıkan bir düşünce bu hafta netlik kazanabilir. Yalnız kalmak, yazmak ya da bir danışmanla konuşmak çok faydalı olur. Bu senin için hem zihinsel hem de ruhsal bir şifalanma haftası olabilir. Sevgili Aslan, bu hafta gökyüzü sana toplumsal konumunu yeniden şekillendirme, hedeflerini büyütme ve hayallerini daha sağlam temellere oturtma fırsatı sunuyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, senin yüksek öğrenim, yolculuklar, inanç sistemleri ve yaşam felsefeni kapsayan alanlarda derin sorumluluklar getiriyor. Hayata bakış açını olgunlaştırma zamanı. Bu süreçte ideallerin teste tabi tutulacak, hayatını anlamlandırdığın çerçeveyi yeniden yapılandıracaksın. Satürn burada geçmişten taşıdığın zihinsel kalıpları sorgulatır ve seni gerçeklerle yüzleştirir. 27 Mayıs'ta gerçekleşecek İkizler Yeni Ayı, sosyal çevreni, arkadaşlarını ve projelerini canlandırıyor. Uzun süredir düşündüğün bir topluluk projesine başlamak ya da yeni sosyal bağlantılar kurmak için harika bir zaman. Yeni insanlarla tanışmak, ekip kurmak veya bir hayalini paylaşmak için gökyüzü destek sunuyor. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu zihinsel anlamda sosyal fikirlerde aydınlanma getirebilir. Hangi insanlarla neyi paylaşman gerektiği, kimlerle gerçekten benzer bir vizyon taşıdığın konularında netlik kazanacaksın. Bu aynı zamanda bir proje lansmanı, sunum veya sosyal medya çıkışı için çok güçlü bir enerji barındırıyor. Sevgili Başak, bu hafta gökyüzü seni hem kariyer hem de ruhsal dönüşüm alanlarında derinlemesine etkileyecek. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, senin için ortak kaynaklar, borçlar, miraslar ve ruhsal dönüşüm alanında uzun soluklu bir yapılanma sürecini başlatıyor. Bu dönemde başkalarına olan maddi ya da duygusal bağımlılıklarını sorgulayacak, kendi gücünü geri alma yoluna gideceksin. Satürn burada sana derin karmasal yüzleşmeler getirebilir. Ancak bu yüzleşmeler sana gerçek bir özgürlük kapısı da açacaktır. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı kariyer evinde gerçekleşiyor. Yeni bir iş teklifi, terfi fırsatı ya da toplum önündeki duruşunu yenileyecek bir gelişme kapıda olabilir. Hedeflerin konusunda daha net olabilir ve görünür olmak için yeni bir adım atabilirsin. Eğer kendi işini kurmayı düşünüyorsan bu yeni ay bunun için güçlü bir destek sağlıyor. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu kariyer planlarında zihinsel bir aydınlanma yaratabilir. Belki bir süredir kararsız kaldığın bir iş meselesi şimdi tüm netliğiyle önüne serilecek. Üstlerle konuşmak, önemli bir projeyi sunmak veya yöneticilik vasıflarını göstermek açısından da bugün çok verimli. Bu hafta senin için yükselme ve dönüşme haftası, hem iş hayatında hem de iç dünyanda büyük bir güç inşa ediyorsun. Sabırla ilerle, temelleri sağlamlaştır. Sevgili Terazi, bu hafta gökyüzü seni özellikle ilişkiler, ortaklıklar ve dünya görüşün açısından derinlemesine etkiliyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi senin evlilik, uzun süreli ilişkiler ve ortaklıklar alanında ciddi bir yapılandırma süreci başlatıyor. Bu süreçte kiminle yol almak istediğini, hangi ilişkilerin artık seni taşımadığını ve gerçek bağlılığın ne demek olduğunu sorgulayacaksın. Bu sadece romantik değil, iş ortaklıkları ve yakın dostluklar için de geçerli.
Karmik düzeyde ilişkiler testten geçecek. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı, eğitim, uluslararası bağlantılar, medya projeleri veya hukuki meseleler alanında taze bir sayfa açıyor. Yeni bir eğitim süreci başlatabilir, yurt dışı bağlantılı işler veya seyahat planları yapabilirsin. Geniş düşünme ve vizyonunu büyütme zamanı. 29 Mayıs'ta gerçekleşecek Merkür-Güneş kavuşumu zihninde netlik kazanmanı sağlayacak. Özellikle dünya görüşünü ilgilendiren konular, yayıncılık, akademik planlar ya da resmi evraklarla ilgili süreçlerde önemli kararlar alabilirsin. Eğer bir başvuru yapman gerekiyorsa ya da bir yazı sunum hazırlıyorsan, bugün sana netlik ve güç kazandıracaktır. Bu hafta senin için zihinsel olarak sınırlarını aşma ve ilişkilerde gerçek sorumluluğu alma haftası. Yeni yollar, yeni bilgiler ve yeni bağlar seni bekliyor. Sevgili Akrep, bu hafta gökyüzü seni derin bir içsel dönüşüm ve gündelik yaşamda sorumluluk alma temasına yöneltiyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi senin için iş düzeni, sağlık, alışkanlıklar ve günlük sorumluluklar alanında yapılandırıcı bir süreci başlatıyor. Artık bedeninle olan ilişkin, çalışma rutinin, zaman yönetimin ciddi bir biçimde ele alınacak. Eğer bugüne dek bu alanlarda ihmalkar davrandıysan, Satürn sana bu konularda dersler sunacaktır. Ancak disipline girersen büyük kazanımlar mümkün. Bu aynı zamanda ruhsal ve fiziksel karmanın temizlenme dönemidir. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı seni derin paylaşımlar, ortak kaynaklar ve psikolojik yüzleşmeler alanında etkiliyor. Kredi, borç, miras ya da başkalarından gelen desteklerle ilgili konular yeniden yapılandırılabilir. Aynı zamanda kendi içsel gücünü yeniden tanımlamak ve geçmiş yükleri bırakmak için önemli bir döneme giriyorsun. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu, finansal ya da duygusal bir konuda büyük bir içgörü sağlayabilir. Ortaklı kararlar, sözleşmeler ya da paylaşım gerektiren durumlar bugünlerde netleşebilir. Aynı zamanda derin bir psikolojik çözümleme yaşanabilir, sezgilerine güven. Bu hafta senin için hem günlük hem de derin yaşam alanlarını dönüştürecek güçte. Disiplinle ilerle, kendi sınırlarını tanımla ve eski yükleri arkanda bırak. Sevgili Yay, bu hafta senin için özellikle ilişkiler, işbirlikleri ve duygusal bağlar ön plana çıkıyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, aşk, yaratıcı projeler, çocuklar ve kalpten gelen her türlü girişim alanında sorumluluk alma sürecini başlatıyor. Artık neye tutkuyla bağlıysan onunla ilgili ciddi yapı kurma zamanı. Bu geçiş, romantik ilişkileri ciddiyete taşır, aynı zamanda sanatsal ya da girişimsel projeleri uzun vadeli hale getirmek için sınavlardan geçirir. Eğer bu alanlarda yüzeysel davranışlar sergilediysen şimdi karmasal derslerle karşılaşabilirsin. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı, birebir ilişkiler alanında yepyeni bir sayfa açıyor. Hayatına yeni biri girebilir, mevcut ilişkinde yeni bir başlangıç yapabilirsin. Aynı zamanda iş ortaklıkları, danışmanlıklar veya hukuki birliktelikler gibi konularda da önemli adımlar gündeme gelebilir.
29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu, bir ilişkiyi konuşarak netleştirmek, önemli bir ortaklık kararına varmak ya da bir teklifi masaya koymak için çok uygun bir gün. İletişim gücün artarken zihinsel berraklık sayesinde doğru sözcükleri bulman kolaylaşacak. Bu hafta senin için hem kalp hem de akıl yolculuğu içeriyor. Aşkı, işbirliğini ve yaratıcılığını ciddiyetle ele alma zamanı geldi. Sevgili Oğlak, bu hafta gündemin tam kalbinde iş, sağlık ve ailevi sorumluluklar var. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, senin ev, aile, kökler ve içsel güvenlik alanında büyük bir yapılanma sürecini başlatıyor. Bu dönem ailene karşı sorumluluklarınla yüzleşmen, köklerinden aldığın güçle yeni bir iç yapı kurman gereken bir zaman. Geçmişten gelen karmasal temalar, ebeveyn ilişkileri, atalarla bağlantılı sorunlar şimdi iyileştirilmek üzere açığa çıkabilir. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı iş ve sağlık evini aydınlatıyor. Yeni bir iş düzeni, günlük rutinlerinde değişim, spor veya beslenme düzeni oluşturmak için çok uygun bir dönem. Ayrıca ekibinle ilgili yeni görevler ya da çalışma ortamında yenilikler söz konusu olabilir. Verimlilik odağın oluyor. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu, iş yerinde bir karar vermek, rapor hazırlamak, sunum yapmak veya bir teklifi kabul etmek için zihinsel olarak aydınlatıcı bir gün olacak. Aynı zamanda sağlığınla ilgili bir konuda netlik kazanabilir, doğru bilgiye ulaşabilirsin. Bu hafta hem içsel hem de fiziksel düzenin yeniden yapılandırılması ile ilgili. Köklere dön, sorumluluğunu sahiplen ve geleceğini sağlamlaştır. Sevgili Kova, bu hafta gökyüzü seni özellikle iletişim, eğitim, yakın çevre ve zihinsel projeler konusunda hareketlendiriyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi senin zihinsel yapını ve iletişim tarzını disipline etmeni istiyor. Artık söylediklerin, yazdıkların ve düşündüklerin daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu dönem eğitim almak ya da öğretmek, yazmak, sunmak, konuşmak gibi alanlarda kalıcı temeller atmanı sağlar. Aynı zamanda kardeşler, komşular ve yakın akrabalarla ilişkilerde de yapılandırıcı deneyimler yaşanabilir. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı, aşk, yaratıcılık, eğlence ve çocuklar alanında yeni kapılar açıyor. Yeni bir romantik ilişki başlayabilir ya da mevcut ilişkin daha samimi ve canlı hale gelebilir. Sanatsal bir projeye başlamak, hobini işe dönüştürmek veya çocuk sahibi olma kararını değerlendirmek için uygun bir zamandasın. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu, kalbinden geçenleri net şekilde fark etmeni sağlar. Özellikle romantik, yaratıcı ya da bireysel ifadeyle ilgili bir konuda içsel bir netlik kazanabilirsin. Duygularınla zihnin uyum içinde olacak, ne hissediyorsan onu doğru kelimelerle ifade edebileceksin. Bu hafta senin için hem düşünsel hem duygusal anlamda bir aydınlanma zamanı. Kendi sesini duymak ve onu güçlü bir biçimde ifade etmek için cesaretin seninle. Sevgili Balık, bu hafta gökyüzü seni özellikle maddi değerler, içsel güvenlik ve ev hayatı üzerinden etkileyecek.
Satürn'ün Koç burcuna geçişi senin finansal kaynakların ve özdeğer duygunla ilgili ciddi bir yapı kurma süreci başlatıyor. Artık neye değer verdiğini, hangi kaynaklara sahip olduğunu ve bunları nasıl yönettiğini daha bilinçli bir şekilde ele alman gerekiyor. Bu süreçte hem kazançlarını artırabilir hem de gereksiz harcamaları keserek uzun vadeli bir maddi denge kurabilirsin. Satürn burada sana gerçekten hak ettiğin şey ne sorusunu sıkça sorduracaktır. 27 Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı ev, aile ve kökler alanında yeni bir başlangıç sunuyor. Taşınma, evde değişiklik yapma, ailevi bir meselede yeni bir karar alma ya da geçmişle ilgili bir konuyu temizleme süreci başlayabilir. İçsel güvenliğini yeniden inşa etmek adına güçlü bir destek var. 29 Mayıs'taki Merkür-Güneş kavuşumu, özellikle ailevi iletişim, evle ilgili belgeler, anlaşmalar ya da geçmiş konulara dair önemli bir farkındalık getirebilir. Belki de uzun süredir netleşmeyen bir aile meselesi şimdi konuşarak çözülebilir. Bu hafta senin için hem duygusal hem de maddi güvenlik alanlarını yeniden kurma ve daha sağlam temellere oturtma zamanı. İç huzur dış düzenle başlar. Şimdi o düzeni kurma şansın var. Bu hafta gökyüzü hepimize hem bireysel hem de kolektif düzeyde derin mesajlar iletiyor. Satürn'ün Koç burcuna geçişi, her birimizi kendi hayat yolculuğumuzda sorumluluk almaya, geçmiş karmalarla yüzleşmeye ve cesaretle kendi yapı taşlarımızı inşa etmeye çağırıyor. Bu geçiş sadece bu haftayı değil, önümüzdeki birkaç yılı şekillendirecek kadar etkili. İkizler Burcu'nda gerçekleşen yeni ay, zihinsel, iletişimsel ve sosyal başlangıçları işaret ediyor. Hangi burçtan olursak olalım, fikirlerimizi ifade etme, yeni bilgiler öğrenme ve sosyal çevremizi yeniden şekillendirme fırsatı sunuluyor. Bu yeni ay, niyet belirlemek için yılın en elverişli anlarından biri ve haftayı tamamlayan Merkür-Güneş kavuşumu, zihinsel berraklığın, açıklık ve içsel aydınlanmanın doruğa ulaştığı özel bir an. Hangi konuda kafamız karışıksa bu hafta onunla ilgili cevaplar bize ulaşabilir. Tüm bu gökyüzü hareketleri bize şunu hatırlatıyor. Değişim kaçınılmaz ama bu değişimi nasıl yönettiğimiz bizim elimizde. Bu hafta cesaret, niyet ve içsel farkındalıkla attığınız her adım uzun vadede hayatınızı yapılandıracak. Haftanız farkındalıkla, niyetle ve içsel güçle şekillensin. Gökyüzü rehberiniz olsun.